Merhaba değerli kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere arkadaşlar arasında oluşan soğukluğu gidermek için bir işlem anlatacağım. Bu işlem arkadaşınızla aranızdaki çıkan sorunu, problemi ortadan kaldıran bir işlemdir. Bunu yapmak için öncelikle bu hazırladığımız kağıda adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı telefonunuzda ekran görüntüsü alıp, bilgisayar çıktısı alıp ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömüyorsunuz. Bu işlemi yaptıktan 20-25 gün içinde tamamen her şey yoluna girecektir. Ücretsiz bakım yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere nasibinizin açılması için gerekli olan işlemi anlatıyorum. Nasibinizi açmak için bu yaptığımız işlem 20-25 günlük bir süreçte çevrenizde erkeklerin gözüne ya da kadınların gözüne iyi görünmenizi sağlayacak olan bir işlemdir. Nokta nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı ekran görüntüsü alıp bilgisayar çıktısından çıkartıp evinizin etrafında güzel bir yere gömüyorsunuz. Ama bunu yapmadan önce bana Ercüment Hocam Instagram kanalından hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye yazın. Üzerinizdeki büyü, muska ne varsa öncelikle bunlara bakalım. Onlarla ilgili de size yol gösterimi yapacağım. Hayatınızdan giden ya da benzeri şeyler varsa bunlarla ilgili de ücretsiz yıldızname bakımında faydalanabilirsiniz. Ercüment Hocam Instagram kanalından yazıyorsunuz arkadaşlar. Ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye yazmanız yeterli.